Evet, değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi biliyorsunuz hakkımda dosyalar var demiştim ee, ve e, Ankara'ya gittiğimde de birebir avukatımla karşılıklı gelip e, dosyalar hakkında, dosyalar e, benimle beraberdi, yanımdaydı. Ama genel olarak anlattığım zaman avukatımın da bana söylediklerini söylemiştim. Şimdi o dosyalar içinde özellikle bir tanesi, özellikle bir tanesi hem git beni şikayet et diyor, hem kendi tarafından kaldırılmış, hem de e, bir hayli e, küfürlerin yanı sıra özellikle kanalın adı birebir kullanılmış. Yani tamamıyla açıklıkla isim kullanılmış. Şimdi e, biliyorsunuz avukatların yanında bunların işlerini yapan takipçileri var. İşte benim dosyaları o takipçinin önüne verdik. Çünkü avukatlar bunları birer birer kendileri yapmıyorlar. Avukatların ofislerinde takipçileri var. Hem ofislerinde birçok avukatlar o e, hukuk bürosu adına çalışıyorlar. Bir de bir de hukukçu olmayan ama bu işlerde yetişmiş, anlayan, e, genelde lise, üniversite mezunu, işleri takip eden, dosyaları mahkemeye götüren, oralarda işte işlemleri yapan kişiler de var. Bir nevi bir ofis çalışanı gibi. Ee, ve bizlerin avukatlarında her zaman bizlerin vekaletnameleri vardır. Nedir bu vekaletname? Davayı açabilir, adıma dava takip edebilir e, şeyi vardır. Şimdi e, bir kanalın dosyalar inceleniyor. Ben her ne kadar söylemedimse de bunu dosyalar inceleniyor. Evet, ben gerçekten e, kendim savaşı seven biriyim ama dosyalardan birinde şu bulunmuş. Yeni, ben de yeni şey yaptım. E, resmen kanalın ismi kullanılarak, yani sadece bir e, lakap değil. Bakın, lakap değil. Resmen isim kullanılmış ve bu isimde, bu isimle de çok büyük hakaretler ve küfürler edilmiş. Çok büyük, yani çok büyük. Şimdi onun haberi geldi. Avukatım dedi ki şimdi baktırıyorum dedi. Hangi kanaldan olduğu biliniyor zaten. Ben dosyaları ayrı ayrı dosyalamıştım. Kanal belli ama kanalda kanalda o şey var mı yok mu? Çünkü demiştim ya size, hem yapıp hem kaldırmak çok daha önemli. Ee, şimdi araştırılıyor. Bakın size söyleyeyim.
Ee, ben de şaşırdım açıkçası. Ee, işte bunda çok büyük bir tutarlılık olduğu söylenildi. Yani kanun önünde. Ondan dolayı ben de şaşırdım. Bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim. E, altında da takipçiler var. Takipçiler de benimle ilgili benim anlattığım özel hayatlardan da bir sürü yorumlar yaparak onlar da teyit etmiş olmuş. Yani kimin olduğu, benim olduğum hem isim geçerek, kanalın ismi geçerek hem de aşağıdaki takipçilerin de benim anlattığım özel hayatımdan anlattığım, çünkü bazıları şaşırmış, kime söylüyor, kime söylüyor diye. O zaman da yazmışlar işte e, eşi şudur, budur, olsa ne olacak, olmasa ne olacak falan diye. Onun haberini vermek istedim size. Şimdi onun araştırılması, bakın bunlar var ya, böyle hemen e, araştırılmadan, bakılmadan, tam emin olunmadan yapılmıyor. Bilmiyorum. Benim belki avukatımın çalışma sistemi böyle. Hayırlı olsun diyelim. Bakalım şimdi haber gelecek. Tam olarak dosya, o dosya tam bir e, araştırma altına alındı. E, ve tam ad kullanıldı. Değerli takipçilerim, e, çok önemli şey miş ismin isim olarak aynı ismin burada geçen kanalın ismi olsun. Aynı şekilde kanalın ismi geçiyorsa veya kişinin ismi geçiyorsa problem değil. Yani burada kullanılan isim üzerinden geçiyorsa çok önemli. Hani yüzde yüz derler ya, ee, golden shot diye, tam hani on ikiden vurabilmek, tam son vuruş, en önemli vuruş işte o oluyormuş. Ondan dolayı şimdi dosyalardan birinde bu bulunmuş. Bunu da sizlere haber vereyim dedim. Baksınlar şimdi. Çünkü dosya ve avukat Ankara'da. Baksınlar, araştırsınlar. Birinci e, dosya bu şekilde. Şimdi e, o hangi kanalsa onun e, şeyi bakılıyor. Hani gizledi mi, gizlemedi mi, açıkta mı duruyor, ne şekilde duruyor diye. Hayırlısı uğurlusu olsun. Hepimizin e, bir şeyi var neticede. Hepimiz e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki benim de onay vermem gerekecek e, bu işe. E, ama böyle bir şeyin bulunması da e, yani bana şey geldi, enteresan ve önemli geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Hepinizi çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.